Muş gerçekten de devasa bir tarım şehri. 3.500.000 dönüm ekilebilir, biçilebilir araziye sahip. Tabii bu beraberinde yaklaşık %45'lere varan çay ve mera örtüsüyle de bütünleşince ilimizi doğal olarak hayvancılıkta ve tarımda diğer şehirlerimize göre bariz bir şekilde ön tarafa çıkarıyor. %45'i çay ve mera olunca hayvancılığın maliyeti de nispeten batıdaki ya da Anadolu'daki, Karadeniz'deki diğer şehirlere göre de daha burada avantajlı hale geliyor yani ilimiz üreticileri. Bizim bu konudaki giderlerimiz daha düşük oluyor. Bunu neye göre söylüyorum? Yani zaten bizim hayvanlarımız yılın çok büyük bir kısmı açık alanda, açık besi şeklinde besleniyor. Bir de ilimizdeki yani yem satışlarından da zaten bunu görebiliyorsunuz. Yani batıdaki emsallerimiz bizim 5-6 kat daha fazla yem satıyor. Dolayısıyla hayvancılıkta doğal bir avantajımız var. İstikrarlı bir şekilde işini iyi yapan bir çiftçi vatandaşımız çok rahat bir şekilde, yani bir insanın, ortalama bir insanın hayatını rahat bir şekilde sürdürmesi için sahip olması gereken işte evdir, arabadır vesaire diye şeylere sahip oluyor. Sonuçta lütfen işimize öncelikle sahip çıkalım. İşimizin kıymetini bilelim. Rızkımızı kazandığımız işin dünyanın en güzel işi olduğunu şey yapalım. Bu konuda devletimizin çok ciddi yatırımları var. Çok ciddi destekleri var. Bu işi profesyonel yapan arkadaşlarımız zaten bu işin içeriğini, yani neleri doldurduğunu çok daha iyi biliyor. Hayvancılıkta 225 bin lira desteğimiz var. Bu sadece hayvancılıkta. Yeter ki ben hayvancılık yapmak istiyorum, işimi büyütmek istiyorum, bana destek olun desin, devletimizin tüm kurumları emirlerinde.
Baş hayvancılıkta da 1 milyon 160 bin başlık bir popülasyonumuz bulunmakta. 2024 yılı verilerini bir önceki yılla kıyasladığımızda büyük başta %3'lük, küçük başta ise %10'luk bir artışımız gerçekleşti. Dolayısıyla popülasyon açısından gerek bölgemizde gerekse de ülkemizde il olarak önemli merkezlerden biri konumunda yer almaktayız.
Toplamda 5200 adet işletmemiz mevcut. Yani totalde büyükbaş ve küçükbaş 20.000 işletmemiz bulunmakla birlikte küçükbaş işletmemiz 5200. Bu işletmelerimizde toplamda 1 milyon 160 bin hayvan varlığımız mevcut. 2024 yılında 480 bin kuzu ve oğlağımızı kayıt altına aldık. Bu sene 600 binlere çıkmayı hedefliyoruz. Bakanlığımız 2024 yılı itibariyle tarımsal üretim planlaması adı altında yeni bir destekleme modeline geçiş sağladı. Burada artık bundan sonraki süreçte desteklemelerimizi kuzu ve oğlaklar üzerinden yürüteceğiz. Projeyle sürü yöneticilerimizin yani çobanlarımızın sahada karşılaşabilecekleri olumsuz durumlara anında müdahale edebilecekleri donanımlı bir ekipman çantası projesi hazırladık. Bu çantamızda neler var? Çantamızda sürü yöneticimizin ihtiyaç duyacağı kafa lambası, el feneri, bunlar güneş enerjisiyle şarj edilebilir özelliğe sahip. 4-5 saat rahatlıkla kullanılabilir.
Sayın Valimiz hediye çekimiz olacaktır.
Valla böyle en güzel fotoğraflardan Akpınar'dan. Sen de seç. Evet.
Efendim çekiyoruz efendim.